Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün eFootball iki bin yirmi dört oynuyoruz. Olabilecek en iyi kadroyu yaptım. Yapamamışım. Burada ee, Reece James'i de sokmamız lazım kadroyu. Onun dışında evet. Şu an olabilecek en iyi kadromuz bu şekilde ve bugün bu kadroyla maç yapacağız arkadaşlar. Umarım güzel bir maç olur. Başta diyorum ki paket mi açsak ama diyorum en son açalım. En son açalım. Kendi kendime karar veriyorum hep biliyorum ama şu an siz bir şey söyleyemiyorsunuz. O yüzden <laughs> ben kendi kendime karar veriyorum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyiflisinizdir. Ben iyiyim. Yani iyiyim, evet. İyiyim diyebilirim. Mutluyum. Bu aralar modum biraz düşük aslında ama e, genel olarak baktığınızda mutlu sayılırım yani. Havalardan dolayı biraz bir durgunluk var. Çünkü çok soğuk ve dışarı çıkamıyorsun, bir şey yapamıyorsun. Evdesin. Evdeyken de hani benim bir sürü aktivitem var. Onda sıkıntı yok zaten. Evdeyken de illa vakit geçirebiliyorum kendi kendime. Hani illa demeye de gerek yok. Dediğim gibi baya baya vakit geçirebiliyorum kendi kendime de. Ama dışarı çıkmak bir böyle nasıl diyeyim iyi hissettiriyor insana. Sürekli değil tabii de. Şahsen ben sizin de öyle yapmanızı öneririm. Bir güne dışarı çıkarım, bir gün evdeyim. Hep böyle de dışarı çıktığımda da öyle on saat dışarıda takılmam. Size de bunu öneririm dediğim gibi. Çünkü insanın bazen kendine vakit ayırması da gerekli arkadaşlar. Kendinize vakit ayırın, kendinizi geliştirin. PES oynarken bu tavsiyeleri vermem çok güzel oldu bence. Bayıldınız değil mi siz de? Neyse maçımıza geçelim. Şimdi bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Ya kardeşim benim bir tane adam Neymar oynatmıyor lan. Niye oynatmıyorsun? Alamadın mı? Var, oynatmıyor. Lan doksan dokuz Ronaldo gerçi oynuyor. Bakalım. Oo, Reece James çok kötü oynuyor. Allah'tan Şaşaboy'u var yedekte. Gel oğlum. Gel Şaşaboy'u. Şimdi Messi, Mbappe. O ilerinin hepsi kötü abi. Bir tek Neymar iyi. Neymar'la şov yaparız biz yine. Bakın görün bak. Ben söylüyorum size şimdiden. Peşin peşin söylüyorum. Şimdi şuraya sona atacağım. Mbappe bugün oynamasın. Ama Mbappe de şimdi işe yarıyor ya. Şöyle yapacağım. Messi oynatmayacağım arkadaşlar. Messi oynamasın bu maçlık. Bir şey olmaz kardeşim. Şimdi. Son da Yankee. Ona hiç bakmadım ben. Bir dakika. Özür diliyorum. Ee, buradan iyi olan işimize yarayacak adam yok arkadaşlar. Gerçekten yok yani. Messi'yi geri soktum o yüzden. Rakip herhangi bir şeyi değiştirdi mi bakıyorum. Yo, aynı. Casemiro'su doksan dokuzda oynuyor. Benimki doksan sekiz. Kadrosu çok iyi. Kadrosu gerçekten çok iyi. Ama sıkıntı ne? Hallederiz. Bir şekilde hallederiz. Beşiktaş demiş kardeşimiz de. üç bin yetmiş altı kolektif güç. Bizimki üç bin kırk üç müydü? Evet. Mevcut olarak üç bin kırk üç şu an kolektif gücümüz. Ben ileri diyeceğim. Arkadaş hazır dediğinde de maçımıza geçebiliriz. Şeyden bahsediyorum. Kendinize vakit ayırmaktan bahsediyorum. Devam edeyim. Buraya atlayabilirdik ama ben burada size bunu anlatmak istiyorum. Arkadaş tabii geçmezse. Neyse susayım artık. <clears throat> Ne bileyim, oturun, kitap okuyun, dizi izleyin, oyun oynayın. Yani yapılabilecek çok şey var aslında. Gerçekten çok şey var. Oturun dersinizi yapın, dersinize çalışın. Dediğim gibi insanın kendine vakit ayırması önemli. Dilinizi geliştirmeye çalışın. Yapabileceğiniz gerçekten çok fazla şey var. Yani bir tek dışarı çıktım, takıldım, geldim falan. Ben de küçükken bunlardan çok zevk alıyordum. Küçükken dediğim ne bileyim on beş yaşlarımdayken. Bunları gerçekten seviyordum ben de. Çünkü hayatta hissettiriyordu. Gerçekten bunu çok içten söylüyorum. Dışarı çıkıyordunuz, takılıyordunuz, eğleniyordunuz ama bugüne gelirken o dışarı çıkmaların, şeylerin, kendinize zaman ayırmamanın etkisini çok fazla görüyorsunuz. O yüzden biraz da olsa biraz feragat ederek kendinize vakit ayırmaya özen gösterin dediğim gibi. Pişman olmayacaksınız, emin olun buna. Gerçekten pişman olmayacaksınız. Son saniyeye kadar da bilerek beklediğini düşünüyorum bu arada. Çünkü son saniyeye kadar bir şey yapmazsın. Yani anlamıyorum ki. Gerçekten anlamıyorum. Neyse, bizlik sıkıntı yok. Hadi bakalım gel. Son saniyeye kadar beklemek neymiş bir görelim Kara Kartal Reis. Ben yeneceğimi düşünüyorum bu arada. Düşünmüyorum, biliyorum hatta. Göstereyim. Nasıl diyeceksiniz? Hemen göstereyim ben size. Hiç sıkıntı değil. Seve seve. Neymar oynadı. Casemiro. Hop. De Ligt evet. Bravosunuz. Casemiro. Neymar topuk yap. Neymar atarsa tekrar. Aa ulan. Ulan. Dedim. Yenerim dedim arkadaşlar bakın. Yenerim dedim ben. Biliyorum. Sakin. İyi, çok iyi başladık. Mükemmel başladık. Bunu değerlendirelim. Hadi. Jude. Jude. Of, De Bruyne çok yavaş kalıyorsun böyle toplarda lan. Oynamıyor lan bu. Ha şimdi oynuyor. Tamam. Tamam oynuyor, şimdi oynuyor. Şimdi dedim hani gol atmayalım, ayıp olur. Adam oynamıyorken. Sıkıntı yok. İlk pozisyonu çok güzel girdik bu arada ama De Ligt Neymar'ı çok rahatsız ediyor. Yüksek ihtimalle o yüzden köşeye vuramadı zaten topu. Bellingham bravo. Ulan Bellingham. Atsana pasını. Bu arada Türk oyuncuların çoğu internet problemi çekiyor. Ben onu fark ettim. Yabancı biri geldiğinde mesela hiç donması kasması olmuyor. Bu arada golü yiyordum, boş kaleye az kalsın. Ee, <laughs> donması kasması olmuyor ama karşıma bir Türk oyuncu geldiğinde ben hissediyorum adam takılıyor yani resmen. Şöyle uzaklaştır diyeceğim. Yok pardon. Allah bir dur ya. Hah, pas dedim. Bir an seçemedim de. De Bruyne mükemmel. Neymar bir gitsene bakayım. Gidersin ha. Ulan be. Aradan alır mı dedim de alamadı. Bu ne oğlum, sen Vinicius'u dikiyor musun sürekli topu ya?
Sürekli, sürekli Vinicius'a dikiyor. Bellingham alsan artık. Her adamdan topu aldık. Bellingham gidiyor hala. Nereye? Nereye? Dur kardeşim ya. Messi sakin dedi. Messi baba sakin dedi herkese şu an. Sakin dedi. Adamın adamları geldi. Bu ay yapış. Bu ay yapış kardeşim. Messi şu an adam iyi oynuyor. Ama bir pozisyona bakar beni biliyorsunuz. Neymar şöyle bir oynarsa güzel. Gidebilir miyiz? Gidemeyiz çünkü Cancelo var karşısında. Neymar şöyle güzel bir koşu var ama fazla güçlü olmadı o pas. Biraz daha sert atabilseydi Neymar'a gidecekti top. Yüksek ihtimalle de gol olacaktı çünkü boştu Neymar. Çok güzel çıktık. Ulan! Bellingham orada Neymar oynayabilseydi Bellingham tekrar alacaktı topu. Ama gitmedi top oraya. Theo Hernandez kes onu. Evet çok iyisin. Theo! Theo pasını at. Theo kardeşim. Bak dakika yirmi beş oldu. Üstünlük yok. Pozisyona da giremedik fazla. İyi oynuyoruz ama. Casemiro. Neden? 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 Oo, mükemmel pas. Mbappe gider mi? Mbappe gider mi lan? Deneyeceğim. Mbappe! Kylian. Al Neymar al. Al at. Çok istedin kardeşim. At. Neymar Junior. Şova devam ediyor. Mbappe bu yüzden oynuyor arkadaşlar işte. Mbappe bu yüzden oynuyor işte. Güzeldi. Gerçekten güzeldi. Ronaldo başlattı. Casemiro. Bizim Casemiro gitti Cancelo'ya baskıya. Messi, Theo Hernandez baskıdaydı. Jude Bellingham. Nasıl dokundu oğlum o top bendeydi lan. De Ligt. Evet çocuklar. Evet bak. Şimdi buralarda pas yapıyoruz. Böyle yapmıyoruz ama. Çok dağınık ve kötü bir pas yapıyoruz şu an. Van Dijk. Evet. Van Dijk aşağı oynadın. Evet. Çok iyisin. De Bruyne. Evet. Ulan! De Bruyne'ın alsaydı Neymar muhteşem bir koşu yapmıştı orada. Çok muhteşem değildi ama koşuydu yani en azından. Biraz daha güzel pas. Biraz daha güzel pas çocuklar. De Bruyne, Casemiro. Neymar gider mi? Neymar gider mi? Hadi deneyelim. Neymar! Of! Vurmuştum. Hem de ne vurmuştum var ya. Bellingham. Bravo De Ligt. Matthijs De Ligt kesti. De Bruyne. Çok güzel. Çok güzel bir pas değildi ama. Oo. Ulan! Girsene. Kendi kalesine girsene be. Şans yok ki. Her şeyi ben yapacağım. İlla ben atacağım her golü. De Bruyne şöyle bir kavisli aç bakalım. Öne gelin biriniz. Arkaya sektireyim. Kimse gelmedi öne. Ronaldo. Oo, sıkıntı biraz. Ama çizgiden gidemez. Orayı kapattım derken açmışım meğersem. Van Dijk. Şu an ben yönlendiriyorum tamamen. Ve kötü bir pas at.
Böyle şeyler olmasın ama. Lütfen böyle şeyler olmasın, olur mu? O kadar, ne kadar garip bir önüne kalmaydı ya. Rakibin isabetli şutu yok. Paslara bakalım. Paslarda yakın. Pas, pas yapıyor zaten. Baktığınızda ama pozisyona giremedi adam hiç. Evet, hiç pozisyona giremedi. Ben hatırlamıyorum. Yorulan var mı? Çok yorulan. Çok yorulan yok. O yüzden değişiklik yapmamıza gerek yok. Sadece e, şurada topla hızlı çıkmak adına Petit'i alabilirim. Petit biraz daha hızlı hissettiriyor bana Casemiro'yu. Yalan yok. İstatistiksel olarak bakmadım. Belki Casemiro daha hızlıdır ama öyle yapalım. E, burayı da atacağım çünkü orası biraz aksıyor arkadaşlar. Gördüğünüz demin bomboştu. Boy galiba açıyor. Boy'da öyle bir özellik var galiba. Hani beki aşar özelliği <laughs> var Boy'da. O yüzden Reece James'i soktum. Reece James daha iyi olacaktır orayı bizim için. Çünkü onun kapanması lazım. Biz zaten bekten çok atak yapan bir, bir oyun anlayışı yok yani bizde. Skriniar. Mbappe kaptı. Kylian. Kylian. Kylian verdi Messi. doksana taktı be. Lionel Messi doksana taktı. doksana. Ne seksen dokuz ne doksan bir. Muhteşem. Gerçekten harika vurdu. Kapalı olmasına rağmen köşe gerçekten inanılmaz vurdu yani. Güzel. iki sıfır öndeyiz. Rakibin hatasında bulduk golü. Theo. Theo çıktı kaptı, bravo Theo. Bak Neymar koşu var. Lan niye Mbappe attın? Neymar'ın koşusu var dedim. Aa, geç kaldım biraz. Biraz geç kaldım. Neymar biraz ağaç olmuş olabilir orada. Van Dijk vurursun. Vurursun bak, vurdun şu an. Delight, Delight, Delight'ım yedik. Maalesef yedik arkadaşlar. Oo, oo, oo. Golün de güzelini yiyeceksin. Golün de güzelini yiyeceksin arkadaşlar. Çok güzel pas attı. Offside diye düşündüm başta ama sonra topun gerisinde oldu aklıma geldi. iki bir durum kısacası. Neymar. Neymar oyna. Orada bir faul vardı ama yeterli bulmadı herhalde. Hakem kardeş. De Bruyne neler yapıyorsun lan sen, açıldın sanki. Bak Neymar boş bak. Ulan Neymar. Toptan hızlı mı gittin sen ya? Belling Petit. Püf, ulan. Tükürdüm resmen. Petit. Petit. Kapılan topta attı golünü be. Petit be. O şut mükemmeldi bu arada arkadaşlar. Yan ağlara yapışacaktı var ya. Nasip değilmiş. Nasip değilmiş, ne yapalım? Casemiro. Skriniar.
Cancelo ile başlatmaya çalışıyor hata. Messi, Petit. Ben Petit'e bir şey demiyorum. Böyle oynuyor adam arkadaşlar. <laughs> Adamın elinden gelen bu. Vallahi ben bir şey demiyorum artık o yüzden. Bıraktım Petit'in peşine. Cancelo ne yapıyorsun lan? Ronaldo'ya güzel orta ama Neuer uçan adam. Neuer şöyle eliyle güzel bir başlattı. Messi indirirse mükemmel olur. Bravo Messi. Ulan öyle değil. Çok kötü bir pas o. Dur. Dur vurur mu? Vuramadı. Ama ben önüne atmak istedim yani. O kadar koşu yoluna da değil. O kadar koşu yolu biraz fazla oldu. Bellingham. Theo kapsa... Theo yedi çalımı Messi'den. Messi çizgiye indi. Messi orada çizgiye inmedi aslında. Neuer. Bana ne nereye indiyse dedi. Mbappe. Neymar'dan muhteşem bir koşu var. Gerçekten harika. Alfonso arkasında. Neymar. Neymar. Neymar Junior. Neymar Junior. dört yaptı skoru. dört. Orada defansların ikisi de önüme geldi. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? İkili pres yaptığı için. Ben o yüzden ikili pres tercih etmiyorum arkadaşlar. Hani edersiniz de orada tercih edilmez. Topu kaptık yine. Em Gol ha. Gol gol bak bak. Ulan girmedi. Bellingham. Messi. Orada bir power shot geldi Messi'den ama girmedi. Mbappe'nin şutu girseydi çok komik olurdu ya. <laughs> Ama girmedi maalesef. De Bruyne. Şöyle bir kavisli. Ama artık bak öne doğru biri gelirse ben arkaya sektireceğim zaten. Aa, öne gelmeye gerek kalmamış meğersem. Şimdi arkadan adam getiriyorum ben bilerek. Oraya dokunmayacağım. Bravo Bellingham. Aferin sana. Arkadan adam koş kaçtı ama neyse De Ligt. Neyse kardeşim bu maç bir şey demeyeceğim. Çünkü öndeyiz. Moralleri bozmayalım sizin. Oo muhteşem müdahale. Oo çok güzel. Çıktık çıktık çıktık. O ne lan? Neyse güzel güzel o da güzel o da olur. Şöyle. Oo, kaka geçmedi geçmedi. De Ligt, Messi, De Ligt. Abi alıp taca çıkmayın gözünüzü seveyim ya. Ulan ne bayılıyorsunuz oyunu durdurmaya. Atak yapacağız ya. Ben çıkıyorum hadi sen niye çıkıyorsun? <laughs> Kafayı yiyeceğim şimdi. Neyse sakiniz. Sakin. dört bir öndeyiz ya. dört bir öndeyiz. Onun sevinciyle sakin olalım yani. Petit. Lütfen oradan çıkart topu, tamam mı? Bak yemin ederim baskı yapmıyorum. Gel. Hayır zaten bir şey yapamayacaksın. Öyle topu sürüyorsun orada ya.
De Bruyne kapamadı. Petit de kapamadı. Hepsi topun önünden geçip gidiyor. Artı altı ne lan? Çok gol oldu gerçi, normal. De Bruyne iyi geldi rakip. Önüne de kaldı ama defans orada, defans orada sağlam. Bu arada biz şeydeyiz şu an böyle. Maçı salmış takım oynayışı. Gerçekten aynen öyle oynuyoruz. Gerçekten de böyle oluyor takımlara. Adamlar geliyor, bir şeyler oluyor ama hani dörtlük atması lazım ki bizi geçsin. Bunun dönüşünde bir kontrol yapar mıyız? Yapamazmışız. Çünkü Messi istemedi. Messi dedemiz. Messi dedemiz dediğine bakmayın şimdi. Messi'ciyim ben de zaten de. Ama yaşlandı yani. Dede oldu artık. Neuer. Neuer ben dikmeyeceğim dedi. Oyun kendi diksin dedi Neuer. Bekliyor o yüzden. Dikti oyun. Ve maç bitti. dört bir kazanıyoruz. Neymar'dan iki gol. Ve rakibin yaptığı iki hatayla da dört bir kazandık maçı. Yediğimiz golü hatırlamıyorum şu an, evet. Benim çok ciddi bir B on iki sorunum var. Bunu çözmem lazım yakın zamanda. Nasıl bir gol yemiştik biz? Evet, hatırladım şimdi. Adam Bellingham'la gelmişti. Kaldırmıştı. Junior vurmuştu Vinicius. Şimdi hatırladım. Ciddi bir B on iki problemim var arkadaşlar. <laughs> Ama çözeceğiz. Onu da çözeceğiz. Her şeyi çözdüğümüz gibi onu da çözeceğiz. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten keyifli bir videoydu. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.